Aslınoyan Manavgat'ta Kızıldağ Mahallesi'nde Dayılar mevkideyiz şu anda. Yangın buraya kadar ilerlemiş durumda. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Bağış da ekranlarınıza getirmeye çalışacak. Hemen arkamda bulunan yamacın arkası aslında asıl alevli bölge. Çok sayıda itfaiye, arazöz ekipleri bu noktada. Belediyelerden, onu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye'nin dört bir yanından gelen belediyeden, orman ekiplerinden hepsi burada. Bütün illeri aslında o araçların üzerinde görüyoruz. Herkes canla başla bu noktada mücadele etmeye, alevlerle mücadele etmeye çalışıyor. Ne yazık ki ilerleyişini de sürdürüyor bir yandan alevler. Özellikle şunu da belirtelim. Önceki günlere göre rüzgar biraz daha şiddetini azaltmış durumda. Bu tabii ki bizim bu çabanın, bütün emeklerin lehine bir değişiklik. Ancak akşam saatlerine doğru hızlanmaya başlıyor. Şu an için biraz daha e, müsait alevlerin durdurulması. Hemen aşağıda da aslında e, ekipler, arazöz ekipleri, itfaiye ekipleri de alevlere müdahale etmeye çalışıyorlar. Şimdi aşağıdan geliyor aslında dumanlar. E, bu noktada e, Manavgat'ta e, diğer yerlere göre, özellikle Gündoğmuş'a göre daha düzlük diyoruz hep. Önceki bağlantılarda da. Şu an tabii ki derin yerler, yamaçlar var. Orası tamamen ormanlık alanlarla kaplı, çam ağaçlarıyla kaplı. Başından bu yana, yangınların başından bu yana bizlerin de belki yeni öğrendiği, herkesin aslında yeni öğrendiği kozalakların o sıçraması durumu burada alevler için, yangının daha fazla büyümesi için büyük risk oluşturuyor. O noktada da aslında yangının söndüğü alanlarda da ya da dumanların ilerlediği alanlarda da söndürme ve soğutma çalışmaları yapılıyor bir yandan. O kozalaklar daha fazla alana sıçramaması ve alevlenmemesi için. Şimdi ileride kameraman arkadaşım da gösterecek sizlere. İleride viraj devam ediyor ve o vadi tamamen dumanlarla kaplı durumda. Sis gibi görünüyor aslında, ancak şuradan şu an buradaki duman kokusunu da aslında e, alabiliyoruz. Olduğu gibi itfaiye araçlarını görüyorsunuz, ancak onlar tabii ki ormanların içlerine giremiyorlar uzaktan, ancak yine de soğutma ve söndürme çalışmaları hortumlarıyla yapmaya çalışıyorlar. Aralara girense arazöz ekipleri, onu da özellikle belirtelim. Onların da giremediği noktalarda da helikopterler görev yapıyor. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Antalya'da hem Manavgat'ta hem Gündoğmuş'ta gökyüzü her zaman gerçekten helikopterlerle dolu. Özellikle şu anda bu noktada bizim sayabildiğimiz iki ila dört arasında değişiyor saatlere göre helikopter bulunuyor. Hem uzak yakın hiç fark etmeden o göletlerden ve şey, yangın havuzlarından su alıp aslında yangın bölgelerine ulaştırmaya çalışıyorlar. Dakikalarla, saniyelerle yarışıyor. Hem onlar hem de karadaki ekipler, o orman işçileri, arazöz ekiplerinin mücadelesi bu noktada devam ediyor. Gündoğmuş'tan da biraz bahsetmek gerekirse orada aslında alevler sarp araziye çıkmıştı bildiğiniz gibi günler öncesinde. O araziden artık yerleşim bölgelerine doğru ilerlemeye çalışıyor. Sarp arazi olduğu için arazöz ekiplerinin o noktalara girmesi oldukça zor. Bu nedenle de orada helikopterlerin aktif bir yoğunluğu var. Yaklaşık dokuz helikopteri gördük biz en son havada. iki tane amfibik uçak gördük. Ancak ilerleyişini sürdürüyor alevler.
E, müdahalenin zorlandığı noktalarda havadan müdahale gerçekten çok önemli. E, orada daha önce Gündoğmuş'ta ilçe merkezi dahil bütün köyler boşaltılmıştı. Bu noktada tedbir amaçlı olduğunu söyleyelim ki çok daha ne kadar önemli olduğunu da şu şekilde anlatalım. Şu anda Gündoğmuş'un köylerine zaten alevler sıçramış durumda. Çok şükür ki orada herhangi bir vatandaşımız yok. Ve Gündoğmuş ilçe merkezi de tahliye kararı verilmişti iki gün önce. O noktada da yaşlılar, kadınlar ve çocukların tahliyesi istenmişti ve erkekler kalsın uyarısı yapılmıştı. Bunun nedeni de aslında yangın olan bütün noktalarda, alevlerin çıktığı bütün noktalarda vatandaşların desteğini görüyoruz. Özellikle o orman işçilerine destek veriyorlar. Nasıl destek veriyorlar peki? Ee, hem ormanlar içinde boşluklar oluşturmaya çalışıyorlar. Ağaçları bilinçli şekilde kesiyorlar ve bazen karşı ateş tekniği uyguluyorlar ki ormanda çıkan o alevler, devam eden yayılan alevler daha fazla noktaya ilerlememesin ve aynı zamanda yerleşim bölgelerine ilerlemesin diye diyelim. Biz şu an Manavgat Kızıldağ Mahallesi'nde e, Dayılar mevkindeyiz. Burada alevler halen ilerleyişini sürdürüyor. Çalışmalar alevlerle mücadelenin devam ettiğini söyleyerek sözü yeniden sana bırakalım.